Bunları Allah doyursun. Bunlar utanmayı, arlanmayı bir şey bilmiyorlar ki. Bunlar bir kere Allah doyursun. Biz daha evvel bundan üç ay, beş ay önce bu röportajları yaptıydık. Bir ara e, mevsimine göre bir tane e, kayık getirdi. Bütün Türkiye'ye her illere birer tane kayık koydu. İşte kayık sattı. İşte e, bot sattı, e, bisiklet sattı, pompa sattı, bilmem nedir ki. Market mi, yapı market mi ne olduğunu biz bilmiyoruz. Devletimize buradan çağrı yapıyoruz. Lütfen rica ediyoruz. Üç harfler ne olacaksa olsun. Şehrin dışına marketse marketliğini yapsın, yapı marketse yapı marketliğini yapsın. Bunlar pompa satıyor, bisiklet satıyor, yatak satıyor, ev satıyor, ev kiralıyor. Her şeyi yapıyor. Bunlar utanmazlık, ahlaksızlık, diz boyu yani. Bu artık esnafımız kan ağlıyor yani. Gidiyor bir ucuz mal kapatıyor, küçük bakkal amcaları yok etmeye çalışıyor. Gidiyor başka yerden bir şey kapatıyor, işte neymiş filan yerde ucuz diye o, o veriyor. Öbür adam bakkal amca gitmiş üç tane kol almış, beş tane beş kilo şeker almış, on kilo bilmem bisküvit almış bilmem. Bunların üzerine devletin verdiği yüzde on sekiz mi, yüzde yirmi mi, yüzde otuz mu kar marjından satmaya çalışıyor. Ayakta durmaya çalışıyor, çoluğuna çocuğuna ekmek götürmeye çalışıyor. Ben tekrar sesleniyorum. Buradaki yaşayan vatandaşlarımızdan, halkımızdan rica ediyoruz. Allah aşkına bakkal amcalardan, kendi yerel esnafınızdan alışveriş yapın. Onlar sizin ne düğününüzü bilir, ne cenazenizi bilir, ne haccınızı bilir, hiçbir şeyinizi bilmez. Onlar sömürmeden başka bir şey bilmez. Bunlar gerçekten üç harfli. Bunlar şeytanın ta kendisi yani. Onun için de ben tekrar tekrar rica ediyorum. Vatandaşlarımız yerel esnafımızdan alışveriş yapsın. Yerel esnafımız sizin her şeyiniz. Düğününüzü bilir, cenazenizi bilir. Ee, örneğin e, evin altında oturuyor bakkal amca. Anahtarınızı oraya bırakıyorsunuz. Herhangi bir davetiyeniz geliyor, mektubunuz geliyor, bakkal amcaya bırakıyorlar, çağrıya veriyor ama bu üç harflerin müdürleri dahilinde hiçbir şey yapmıyor. Yalnız şunu yapıyorlar. Ben onu, onu da e, tabii e, yandaki çalıştırdığı insanlarımız Kırşehir'in e, evlatları. Ondan başka bize yaptığı bir şey yok. Çöpünü bilene belediyeye temizle diyor. Öyle bir insanlar. Biz çıksın, yapsınlar, mücadelesini versinler ama yirmi kilometre, otuz kilometre şehrin dışında olsun. Bizim şehir merkezinde artık üç harfleri görmek istemiyoruz yani. Teşekkür ederim.